Şimdi cismin ağırlıklarına her üç durumda da eşit ve 10 Newton yazacak olursak. Şöyle. Bura 10 ise bunu aşağı doğru çeken kuvvetimizin bileşkesi sin 37'den dolayı 6 olacağından o zaman F3 kuvvetimizin değeri de 6 olur. Şimdi burada ise şöyle üçgen oluşturacak olursak şu ip gerilmesini alıp buraya taşıdığımız zaman oluşturduğumuz şu üçgenimizde bu açımız kaç derece olacaktır arkadaşlar? Bu açımız 53'ten burası 37. O zaman burası da 37'dir. Bura 10 sa 53'ün karşısı 10, yani 4K 10 sa şöyle çizecek olursak bakınız. Şurası 4K idi 10. 53'ün karşısı 37'nin karşısı olan F1 kuvvetimizde 3K, yani K yerine 10 bölü 4 yazarsak 30 bölü 4'ten 7,5 olur. Yine aynı mantıktan yapacak olursak bunun üzerine ucuna bunu aldığımız zaman şöyle, burayı da arkadaşlar şu ucuna eklediğimiz zaman buradaki oluşan üçgenimizi de hemen çizecek olursak şöyle kuvvetimiz ve bu. Yine burasına 10 demiştik. Burası 90 derece. Burası 90 dereceden 37, 53. 53, 37. Burası F2 idi. 90'ın karşısı 10 ise F2'miz de 37'nin karşısından 6 olur. Bu durumda F1 kuvvetimiz 7,5, F2 kuvvetimiz 6, yine F3 kuvvetimiz 6 olduğundan 1 büyük 2 3 eşit C seçeneği olur. Şimdi X cisminin ağırlığı 30 Newton'muş. O zaman yukarı kuvvetimizin değeri de 30 olacaktır. Çünkü aşağı yukarıya eşit olmalıdır. Bu durumda yatay bileşenin adı da 40 olacağından ipteki gerilme kuvvetimiz T de 50 Newton olur. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi L ipindeki gerilme aşağı doğru çeken 4P'ye eşit iken bu ipteki gerilme kuvvetimiz aşağı çeken toplam 5P olur. Şimdi şurada bir üçgen metodu uygulayacak olursak burası 5P'ymiş. Getirip bunu da ucuna ekleyecek olursak buradaki açımız 53 derece, buradaki açımız 37, burası da dik olacaktır.
Şimdi burada buranın tamamını yeşille çizdiğimizin tamamının gerilmesi 5P imiş. Şu taradığımız üçgeni kullanıyoruz bakınız. 90'ın karşısı eğer 5P ise bu durumda şuradaki gerilmemiz 37'nin karşısı olduğu için 3P, 53'ün karşısı olduğu için 4P. O halde burası da 4P olur. Şimdi bize TK bölü TL soruyor. TK 4P, TL de 4P olduğundan cevabımız 1 gelir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi Z ipindeki gerilme kuvvetimiz daima aşağı çeken P'ye eşit olacağından P değişmediğinden Z de değişmeyecektir. Ancak aradaki açı küçülürse iki kuvvet arasındaki açı küçülürse bileşke büyürdü. Ancak aşağı doğru olan kuvvet değişmediğinden bileşkenin büyümemesi için her iki ipteki gerilme kuvvetinin de azalması gerekir. Yani Tx'in ve Ty'nin vektörel toplamları Ty'ye eşit idi. Burası büyüklük olarak sabit olduğundan o halde bunların da toplamının sabit olabilmesi için açının küçülmesiyle olan artışı bunlar azalarak telafi edecektir. Bize değişmeyen sorulduğundan cevabımız yalnız Z olup C seçeneği olur. Şimdi ağırlığı önemsenmeyen ip diyor ancak burada bir de bisikletin ağırlığı var. Yani buradaki toplam ağırlık jönklerin ağırlığından daha büyük olur çünkü artı bisiklette vardır. Şimdi bu durumda burası 120 derece olduğundan bu ipteki TK gerilmesi bu ipteki TL gerilmesine eşit olmak zorundadır. 120 derece olduğunda ip gerilmeleri birbirine eşit idi. Yani burası T ise burası da T ise buradaki toplam ağırlık diyelim ki 100 olsun. Bunların her biri de 100 olacaktır. Dolayısıyla jönklerin ağırlığı da eğer 80 Newton ise bisiklette 20'dir. O halde K ipteki gerilme kuvveti jönklerin ağırlığından daha büyüktür. Doğrudur. K ve L ipteki gerilmeler eşittir. L'deki jönkleri eşit değildir. O da jönklerin ağırlığından büyüktür. Çünkü 100'e eşittir. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olur.
Şimdi yarısı ipin 40 santimetre, yarısı 40 santimetre, orta noktasının buraya uzaklığı da 30 santimetreymiş. O halde bu açılarımız 53'er derece olmalıdır. Şimdi ipteki gerilmenin buradaki bileşen T ise bu da T olmalıdır. Çünkü açılar eşit. İkisinin de düşey bileşenlerini bulacak olursak bir tanesininkisi T çarpı cos 53 olduğunda iki tanesininki 2T çarpı kosinüs 53 olup o da 12 eşittir. Sadeleştirirsek 6 kalır. Kosinüs 53 sinüs 37 eşit, yani 0,6 6 bölü 10 demektir. Buradan yine sadeleştirirsek T gerilmemiz 10 Newton gelir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Şimdi kuvvetlerimizi şurada daha düzgün bir şekilde çizecek olursak, buradaki cismimizin ipteki gerilme kuvveti, burasını T olarak alacak olursak buraya dik dersek, çünkü açı olarak bize en büyük beta diyor. Sonra teta diyor. Buraya 53 diyelim. Buraya da 37 diyelim. Aşağı doğru ağırlığımız G'ymiş. Burası N, burası da T'ymiş. Şimdi üçgeni oluşturmak için G'yi yukarı taşıyacak olursak, burasına da N olarak alacak olursak, bu da G idi. Burası 90 derece ise burası 53, burada 37 olur verdiğimiz değerlere göre. 53'ün karşısına 4K, 37'nin karşısına 3K, 90'ın karşısına da 5K dersek en büyük T'dir. Sonra G, en küçük de N olacaktır. Sütun grafiğimizde T, G, N olacak şekilde büyüklükleri verilen grafiğimiz D seçeneği olduğundan cevabımız D'dir.